Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Murder Mystery 2 Aim Trainer, yani hedef eğitimi oynuyoruz. Şimdi ben gerçekçi kamçıya şey yapacağım. Ay, yukarıda da kalmış. Nereden? Şurada. Baba Piro ablamızı izleyin şimdi. Oldu mu lan? Oha. Lan. Lan. Öleceğim. Net öleceğim bu arada. Lan. Lan. Çok yakın. Havalandırmaya gireceğim. Burada öldüremez. Giremiyor. Vuramadım. Lan. Zaten takıldım orada. Yine mi hospitala girdim ben? Yine aynı yerde ya. Yine aynı yerde ya. Lan. Ama niye zıplıyor? Lan yuh, nasıl vuramadım? Yine öleceğim. Yine mi takılacak o? Geri mi gidiyor? Salak. Lan! Geldi. Geldi. Geliyor vallahi, geliyor lan. Geriden geliyor mal. Mal bu. Bu gerçekten mal. Lan! Heh. Abi şu spam jumperlar acayip zor oluyor. Şimdi şey, bıçak atma kamçısı vardı. Onu da yiyelim. Fırlatıyor baba piromuz. Fırlat fırlat. Lan.
Çarptı abi, vallahi çarptı. Ne güzel fırlattı. Buna zıplamıyormuş ya. Ben zıplıyordu diye seçmiştim. Otelde gerçekçi kamçı daha iyi oluyor da burada <laughs> biraz kötü mü oldu sanki? Oha. Ya orada nasıl alabilirim ben? Anca baba pirolar. Bu arkada mı? Öndeymiş. Şuraya gireceğim. Lan nasıl vuramadı? Direkt kamçı diyeceğim. Yani direkt kamçı en kolayı. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyor bu? Virtual set mi yapsam? Amerikan seti de güzel ama. Şeker seti de güzel de az önce kullandığım şeker seti. Evet, virtual set. FF'ye giren yani bir 10-15 oyunculu. Abartmıyorum. Şuraya girelim. Şuradaki geçsin, öyle gidelim. <laughs> Burada VS falan yok. O abla nereye gitti? Lan lan. Neden yakınıma gelme gereği duyuyorsun ve düz gidiyordum, mal mısın? AFK mısın abi? Ha ha. Ulan bu hacker. Ölürüm ki ben bunu. Duvarın içine geçmediği zaman vururum. Abi neden zıplıyorsun? Lan yanıma bile gelmedi o. Bu arada Roblox Rana'nın buluşmasına gittim.
Oy. Oh, kalbim duruyordu, korktum. Abi sen canlandın mı? Lan? Ya ama neden hile olursun yani? Hile olunca ne değişiyor? Lan bıçaklıymış. Ben kozmetiğimde Virtuosit'i beğenmedim ya çok. Nightblade seçeceğim. Aslında şu testereler de güzel. Piksel'in kuruması da güzel. Bu da güzel. Yok, ben Gemstone ya da bunu seçeceğim. Hangisini seçeyim? Normal ses. Normalleri de güzeldi. Ben Chroma'yı daha çok seviyorum gibi. Evet. Chroma ısıyla şu arkamı alayım. Bıçağımı alayım. Lazer. Neden hep bu harita? Neden? Çok kasıyor. Fena kasıyor. Abla ne zıplıyorsun? Ay çok kasıyordu. Ben 1v1'e gireceğim. Bak bu hiç kasmıyor. Ama kız yeni mi başlamış? Kız diyorum ya, erkekmiş. Bir de ismi de random ya. Bir dakika ya. Ekranım bozuldu. Ki durarken bile vuramıyor bu velet.
Burada arkadaşlar yakından öldürmedim, direkt fırlattım. Ve siz de yakından mı öldürülür velet falan demeyin. Defense Kulesi. Çıktı mı o? Çıkmış mal. De neden bu kadar pro biri? Ya abi hayır. Ama bu çok iyi. Bir dakika ya, o bıçak var mı yoksa o gelişmiş mi? Benim saniyede bir bıçak değiştirmek. <laughs> O gelişmiş. Ne yapıyorsun ablam? Ne yapıyorsun? Daha doğmadım. Bismillah. Lan nereye gitti? Hile misin abla? Sen silah alsaydı vurmuştum da bu zıplıyor ya. Arkadaşlar bir tane bir oyuncu vardı Türk şimdi. Tamam mı? Sonrasında FFA'daydım. Yani öyle böyle bir zıplama yok ya. Ben yana yana kaçıyorum. Bıçağım olmasına rağmen tavşan gibi zıplıyor. Silahı alıyorum yani vurulmuyor artık. Abi değiyor, nasıl ölmüyor bu? Artık herkes bir olup benimle <laughs> onu öldürmüştük. Dibimden geçti. Abla ne yapmaya çalışıyorsun?
Heh. Allah'a şükür, bin şükür öldüm. Havalandırmadan gel abla ya. Yani sanki bunu çok oynayabileceğim. Buna daha zor oynar bu. Hatta gelip yakından bile öldürebilir. He, yok, fırlatıyor iyi. Heh. Lan. Lan. Tipe bak ya. Tipe bak ya. Havalandırmadan mı geçeceğim? Yine buna hava lan. Ya içeride de salsak ne oluyor ki? Ben oyundan çıksam çıkıyormuş bir de. <laughs> Ay. Çıkmış olabilir, hiç vurmuyor. Çıkmış. Başka kişi mi o? Başka kişi gelmiş lan. Kız kör müsün? Ya bir zıplama. Lan zıplama, mal mısın? Hı? İnadına ben de zıplayacağım bir daha zıplarsa. Oyundan mı çıktı o mal? Yok. Lan. Lan yakınımdan öldürüyor. Gel lan, ben seni yakından öldürmez miyim? O istedi.
Zıplama artık, zıplama. Zıplama. Geri zıplası bile sıkıntı değil. Bıçak var çünkü. Sen istedin. O çıkana kadar yakından öldüreceğim. Bakın nasıl gıcık edeceğim. Oy, arkamdaymış lan. Korktum. Ay, şerif olacaktım ya. Bir de geri şerif olursam tavşana dönüyor kız. <laughs> Fırlatarak havada öldürdüm kızı. Çıktı mı? Çıkmamış. Lan. Zıplama bir ablacığım, zıplama. Hı. Ya nasıl gelmedi o ya? Aa, abla çok haklısın. Yani zıplamaktan bir şey yapamıyor ki kız. Sinirim bozuldu. İnternet acayip yavaşladı, bende kasıyor. Havalandırmadan falan mı gelecek? Gelmişti çünkü bir kere. Yoksa çıktı mı? Çıkmamış. Bu arada o çıkmazsa ben onu geçerim. 269'un ne öldürmesi vardı. Geçerim yani. Yani biz zıplamayı bırakmayı düşünüyor musun abla? <laughs> Kızı rahat bırakmayacağım. İnadına çıkartacağım onu oyundan. Bahçede yok. Nerede doğdu? Havalandırmada. Ya. <laughs> Zıplıyor hala ya. Kardeşim mal mısın?
Bu arada ben normalde yakından öldürmem. Böyle gıcık olduğum kişiler olursa ya da şöyle ikide bir iyi ki onlar gelip yakından öldürdüğünde öldürürüm. Kimse kır. Ehe. Ehe. Yeni kız geldi. Ya faktörde de güzel olmuyor ki. Neredesin lan? Gel artık. AFK mı lan bu? Buradaymış. Bak bu da yakından öldürüyor. Mal mısın? İnşallah çıkar da başkası gelir. Şu benimle aynı şekilde oynayan birisi. Silah mı alacak? Silah alırsa ben de alırım. De spam jumperlık yapar öyle de. Oralardan çıkmayacaksın şurada. Ne yapıyorsun abla yani? Nerede? Çıktı mı? Çıkmış lan. Şimdi velet biri gelmiştir. Net şurada bak. Kafasına geldi. Atladı mı çıktı? Yok. Burada bir şeyin kafası vardı ama. Korktum bak şimdi. Ben çok oyunculuğa gireceğim. Yani kız bir de... Yani neden havalandırmada doğduruyorsunuz beni tek başıma bir de ya. Ne yapıyorsun abla? Lan? Ha, Vanilla Beans, aynen kanka Vanilla Beans. Yarabbim. Bizi bulamazsan güzel olacaktı. Neyse.
Şu anda vs atmadığımıza göre istediğim kişiyi yakından öldürebilirim. Değil mi? Vanil Bean'ı öldürmüş. Vanil Bean'ı ölme. Burada bir şey var ama. Ya abla bir zıplama artık. Lan nasıl vuramadım? Kaç kişi öldürmüş şu Vanibean? Yani bak bıçaklıya bile zıplıyor. Vurdum. Lan havalandırmaya düştüm. Lan! Lan! Görüşürüz.